Sevgili YouTube, yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bu garip, geniş ve hala benim alışamadığım bölümle birlikteyiz arkadaşlar. Dallas'la başladık. Bence güzel bir tercih olmuş. Haritaya dikkat etmemiştim çünkü gelirken.
Lethal out.
Geber geber. O da düştü. Help me, help me. He's down. He's down brothers. He's reviving.
Enemies behind us.
Somebody reviving him.
Enemy spotted.
Abi niye buraya gittim? Fixer ya. Abi 3 kişi B'ye gidiyoruz. Adam A'ya sola gidiyor. Bombayı düşürüyor ya. Kafana sıçayım senin ben. Neyse bizimkiler alır bence. 2 kişi 2'ye 2. Bizimkilerin alır var ya sanki ya. Güveniyorum bu arkadaşlara. Abi o çok güzel. Çok güzel. Bu adam konsolcu hacılar. Aldılar roundu. Abi al ne olur vur ona bir tane mermi vur. He. Şükür. <laughs>
Boy, cocky.
Don't go alone with the C4 dude. We are on the attacking side. We have to play together.
I reckon that.
Bu silahla oynayacağım. Bu da güzel bir silah da. Görüşürüz yavrum, öpüyorum Timuçin.
Nice shot. How about I call you Fixer Junior? Move here.
Ben şu ortaya çıkacağım şimdi. Silahım ona uygun.
Sorry. Enemy spotted.
Woohoo!
Who's the fastest turn? Lethal out.
Adam immun ya. Allah belanı vermesin. Scorch.
Hold your positions. We got this.
Aa benimkini düşürdüler abi. Aa, aşağı düştük. Abi ciddi misin? Buraya mı düştü? Güzel.
You down again.
Güzel güzel güzel. Vuramadım adamı ya bombadan.
Hold your positions. Relax. Enemy spotted.
Hold your positions. We got this.
Enemy defending here.
Lethal out.
Kardeşim görüşürüz. İpteyken vurdum birini, onu da kaldırmaya gitmediler, adam öldü abi. <laughs> Adamların base'inde.
Süper. Abi şunu açmam lazım bu arada. Bunu zaten az mermisi var.
Hold your positions.
Birini düşürürsem diğeri de hemen açılsın. Şunu açmamız gerekiyor. Şunu açmamız gerekiyor.
All clear.
Bunu belki açsak da olur, açmasak da olur.
Problem fixed.
Bu belki olabilir. Ama silah fullemem lazım. Bullet Penetration varmış.
Group up. Check it out.
Süper. Faster Reload.
Defending here.
Aa, ikiyi de açmamız lazım. Daha hızlı mermi doldurmamız gerekiyor.
Nice shot.
Affirmative.
How about I call you Fix It Junior?
Move up.
Defending here.
Move here. Enemy spotted.
Pick me up, OTL. I need help.
Enemy spotted. You down again.
Enemy spotted.
Come on, buddy. Check it off.
Impressive.
My man, my man.
Enemy spotted. Damn, hurt. Lethal out.
Abi ne yapıyorsun ya? Senin atacağın bombaya sokayım, tamam mı ya?
They've been wiped out.
Abi adam götüme soktu bombayı ya. Geri zekalı salak. Nice grenade brother.
Right you are.
İnanılmaz ya. Keşke gitmeyeydim kurtarmaya.
Yeah, I like that.
Alacağımız roundu verdik.
10-4. Hold your positions. Relax.
Move here. Enemy spotted.
Hold your positions. We got this.
Yapmayın be, yapmayın be birader.
I can't do that. You down again.
Lethal out.
Öldü mü o?
Lethal out.
Abi çekil oradan. Ölmüş abi.
Utility out.
I'm on the objective.
Bombs armed. See it through.
Güzel.
All enemies have been eliminated.
Nice.
Yeah, I like that.
Çıtır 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 gidiyoruz şu an. Çıtır çıtır chat. Şunu açalım.
Cancel that.
That'll do.
Affirmative. Group up.
Hey, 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 Nice shot. How about I call you Fix It Junior?
I'm the best.
Smooth player, real smooth.
I'm the best. Cancel that.
Ne yapıyor oğlum herif?
Hold your positions. Relax.
Ellerin niye yamuldu Bekir?
Real smooth, player, real smooth. Hold your positions. Relax.
Impressive. I'm the sickest.
Who's the fastest gun?
Revive, revive. Brother.
Enemy spotted. Move here.
Revive me! What the fuck are you doing? Gerçekten mi ya?
Lethal out.
They are trolling you. Okay, I will troll you.
Lethal out.
Bomb dropped.
I'm on the objective.
Behind you.
Need a hand, eh?
The bomb has been dropped.
Abi çok kötüler şu an ya. Adamlar bomba kavgası yapıyor. Sen at ben atayım diye.
5 seconds remaining.
Birbirlerinden bombayı almaya çalışmasalar zaten orada benim yanımda adamları düşürecekler, beni kaldıracaklar. Easy win olacak.
30 seconds.
Çok güzel. Oğlum hack mi lan? Duvardan vurdum. Bildiğin. Oba güzeldi.
All targets eliminated.
Çok güzel abi.
Great work.
Çıldırdım daha demin arkadaşlar bir tık. Sorry. 2 gündür Mert ve Yiğit abiyle Minecraft'ta yazışacağım diye uyumuldu. Şunu yap, şunu yapma diye.
Real smooth, player, real smooth.
Olur öyle.
I'm the best.
Group up.
Yeah, I like that.
Cancel that.
Hold your positions. We got this. Hold your positions. Relax.
Relax, relax.
Hold your positions. We got this. Hold your positions. We got this.
Abi inanılmaz. I'm on safe but nobody coming. Okay. Two coming behind you. Çok güzel. Abi benim oraya çıkmamam lazım artık, yeter.
I've got the objective.
Orada beni mahvediyorlar. Direkt rushlıyorlar. Kötü oluyor.
Bomb's armed. See it through.
Lethal out.
Abi
Utility out.
bak
Lethal out.
adam smoke atıp arkasını görebiliyor. Bu güzel bir şey. Çok güzel.
All enemies have been eliminated.
Mükemmel.
It's me?
Ben satmaya başladım biraz. Oraya gitmemem lazım. Arkadaşlar.
Lethal out.
2 round 3 round ben sattım bildiğin.
Halftime. Defense. Stand your ground.
3 değil de 2 galiba. Şimdi Defense'de Dima oynayabiliriz burada. Dar alan çünkü geliyorlar. Sağ taraftan gelirlerse alt tarafına eğer o araya zambur zumbur koyabiliriz şeyi, bombaları. Zambur zumbur neyse peki. Geçen gün birine şey demiş.
This I like.
Manyak ruh hastası demişim Lancer'ın bir tanesine. Videonun altına yorum yapmış. <laughs> Manyak ruh hastası bendim abi, üzdün beni falan. Ya arkadaşlar ya bu oyunda herkesin karakterini söveriz yani. Sizler de sövüyorsunuz.
I'm the best.
Ben sövmüyorum. Tatlı tatlı sövüyorum.
Stop the enemy from planting the bomb.
I'm the best. I'm the best.
Mesela demek ki orada bir problem olmuş.
I'm the best.
Oluyor öyle şeyler.
I'm the best.
Oy oy oy.
Lethal down, mayday.
Oy oy oy. Ne oldu lan?
Enemies planted the bomb. Stop them. The bomb has been spotted.
He's reviving his friends, one of them.
All friendlies eliminated.
Never mind.
Regroup.
Adamlar atakta atağa geçti chat bildiğin. Birini düşürdüğüm için silah alabileceğim. En azından.
This I like.
Yeah, I like that. 10-4.
Impressive.
Ne yapalım be Crystalline'ı?
Impressive.
Yardırmacalı.
10-4. Real smooth, player, real smooth.
It's probably here dude.
So easy. Lethal out.
Back back back. Oğlum herkes öldü.
All clear, problems fixed.
Enemies. Cancel that. Here. Enemy spotted. Stop being like baby. Need help.
Abi adam burada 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 artık. He's solo one. There's two.
They crushed us. Run it again.
O geri zekalı Q attığımı görüp çekilse oradan çok güzel olacaktı.
This I like.
Maalesef fark etmedi ona. <clears throat> Bizim backup da çok geç geldi abi.
10-4. 10-4.
Talon mal mal bombaya atlama kardeşim. Bu sefer burası değil bence. Mid gelebilir.
I'm down, mayday.
It's nothing. Get up!
Appreciate you, bro. We even.
Behind us! Lethal out!
Will you help me today?
Lethal out.
Abi 1,5 dakikadır falan savaşıyorum herhalde burada adamlarla.
Utility out.
Bomb spotted. No enemies remaining. Well done.
Utility out.
Last round. End strong.
<laughs>
Güzel. Şimdi bunu açsak şunu sonra silaha yüklenebiliriz komple arkadaşlar.
10-4. Hold your positions. Relax.
Aldık. Bir round da alırsak güzel bir video olacak gibi duruyor ama biraz zorladım maç beni.
Hold your positions.
Anlaşamadık. Çok öldüm falan. Bir de bu haritaya çok hakim değilim. Sevgili YouTube, sevgili Twitch.
Hold your positions. Relax.
Bu ne oğlum, ne yapıyor bu herif? Aggressive plays.
Enemy spotted.
Enemy spotted. I'm down!
Güzel. Keşke Q'yu atsaydım direkt ya.
Utility out.
4'e 2 bu round gider.
Lethal out. You thought you had a chance against me?
Bombayı fark etmedi galiba ama yukarı çık.
Spotted.
Enemies have armed the bomb. Disarm it. Bomb spotted.
Fake mi attı, bilerek mi yaptı bilmiyorum arkadaşlar.
Go ahead, man.
Smoke var mı? Yok.
Hey, hey, give me up. OG down.
Gösterme kafanı da.
Stop slacking off.
10-4.
Arkadan gelecek bir tanesi muhtemelen kaldırdığını fark edip. Abi salak mı bu adam, ne yapıyor ya?
Hey, hey, give me up.
Sıçarım sana dedi. Glitch gidiyorum ben dedi, öldü.
They're wiped out.
<laughs> 3 aydır çok...
Last round and strong.
Ne? 5 tane kıyafetim var. Scorch mu Fixer mı? Sen bilirsin dostum. Sniper seviyorsan Fixer alabilirsin ama ben Scorch derim yani.
Bro, hold your positions.
Ben daha çok AR oynuyorum bu oyunda.
Relax.
Bütün oyunlarda sniper, bunda çok nadir sniper oynuyorum. Haritalar çok küçük. Büyük olsa bak bir burası var büyük.
Enemy spotted.
We found the bomb.
Lethal out!
Move in. Utility out.
Oğlum bu adamın katanası yok muydu ya?
Behind us!
Lethal out.
I'm down!
You can revive me guys. Coming. They are coming. To here. Bizim Fixer vurabilirse. Aha vurdu. You can rush. 2 versus 2. One down.
You see him? Ya abi o herif nasıl vuruyor, helal olsun ya.
Been eliminated.
Vallahi karşıdaki Phantom oynuyor arkadaşlar.